Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Midas hesabımızdan halka arz nasıl alabiliriz, halka arza nasıl katılabiliriz, bunu uygulamalı şekilde kafanızda hiçbir soru işareti bırakmadan anlatacağım. Arkadaşlar bugün bir tane halka arzımız var. Hem ben katılacağım hem de, hem de sizlere nasıl katıldığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar Midas hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın biz şu anda ana sayfadayız. Hemen en altta ortada bakın arama butonumuz var. Hemen şu arama butonuna basıyoruz. Daha sonra hemen keşfetten tekrar arama butonuna basacağız arkadaşlar. Halka arzımızın işlem kodu neyse onu yazıyoruz arkadaşlar. Hemen Tarkım, mesela bugünkü halka arzımızın işlem kodu Tarkım. Hemen ben Tarkım yazdım ve halka arzım e, hissem çıktı. Üstüne basıyorum hissemin. Bakın bana diyor ki talep toplanıyor ve e, hissemin işte fiyatı yazıyor. E, daha sonra talep toplama saati falan yazıyor. Katılım talep et yapıyorum arkadaşlar halka arzıma. Daha sonra kaç adet almak istediğimi soruyor. Hemen ben örneğin arkadaşlar altı adet alacağım. Daha sonra buradan talebi gözden geçir yapıyorum arkadaşlar. Talebi gözden geçir yaptığımda bana işlem özetini gösteriyor. Onayla yaptığımda arkadaşlar bu halka arzı, bu halka arzıma ben katıldım e, Midas hesabımdan. Ancak arkadaşlar size şunu da belirteyim. Midas'tan sadece hisse alır gibi alınan e, halka arzları alabiliyorsunuz. Yani sadece eşit dağıtım olan halka arzları alabiliyoruz arkadaşlar. Bu bireysele eşit halka arzları alamıyoruz. Hemen bakın ana sayfama dönüyorum. Emrimizi nereden görebiliriz? Bakın bu halka arz emrimizi onu da göstereyim. Hemen şu sağ üstteki çalar saatin yanındaki kum saatine basıyoruz. Bakın halka arz emrimiz burada görünüyor. Hemen halka arz emrimizin üzerine basıp buradan iptal edip düzenleyebiliriz. E, Midas'tan arkadaşlar bu şekilde halka arz alabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.